Jon Fosse'nin Sabahtan Akşama kitabından minik bir kesit. Biraz daha sıcak su gerek Olai, dedi ihtiyar ebe Anna. Dikilip duracak mısın öyle mutfak kapısında, dedi. Yok yok, dedi Olai. Teni hem bir sıcaklık hem bir serinlikle ürperdi. İçini kaplayan mutluluk gözyaşı olup taşarken ocağın başına koştu. Dumanı üstünde kaynar suyu fıçıya doldurmaya başladı. Evet, böyle sıcak olmalı diye düşündü. Suyu doldurdukça doldurdu. Anna'nın yeter dediğini işitti. Bu kadar yeter, dedi ebe. Olai başını kaldırdığında ihtiyar ebe Anna gelip fıçıyı ondan aldı. İçeri ben taşırım, dedi ebe Anna. Odadan bastırılmış bir çığlık yükselince Olai sırıtarak başını salladı. İhtiyar ebe Anna'nın gözlerinin içine baktı. Sabret şimdi, dedi ihtiyar ebe Anna. Oğlan olursa Johannes koyacağız adını, dedi Olai. Göreceğiz, dedi ebe Anna. Johannes, dedi Olai. Babamın adı, dedi. Evet, iyi bir ad, dedi ihtiyar ebe Anna. Bir çığlık daha duyuldu. Bu kez daha yüksekti. Sabırlı ol şimdi Olai, dedi ihtiyar ebe Anna. Sabırlı ol, dedi. Duyuyor musun beni, diye sordu. Sabırlı ol, dedi. Sen balıkçısın. Teknede kadın olmaz, bilirsin değil mi, diye sordu. Evet evet, dedi Olai. Burada da erkek olmaz. Bu ne demek biliyor musun, diye sordu ihtiyar ebe Anna. Uğursuzluk, dedi Olai. Evet, uğursuzluk ya, dedi ihtiyar ebe Anna. İhtiyar ebe Anna'nın uzanıp kaldırdığı sıcak su fıçısıyla odaya doğru dimdik yürüdüğünü gördü Olai. Kapıya varan ihtiyar ebe ona döndü. Orada dikilip durma, dedi. Olai sarsıldı. Bilmeden uğursuzluk mu saçıyordu? Yok, bunu istemezdi. Biricik karısına, sevgili Marta'sının başına bir kötülük mü gelecekti? Yok, olamazdı bu. Mutfak kapısı açık kalsın Olai. Sen git sandalyene yerleş, dedi ihtiyar ebe Anna. Olai oturdu. Dirseklerini mutfak masasına koydu. Başını ellerinin arasına aldı. İyi ki bugün Magda'yı abime bıraktım, diye düşündü. İhtiyar ebe Anna'yı almaya giderken önce Magda'yla abine uğramıştı. Doğru bir iş mi yapmıştı bilmiyordu. Magda yakında yetişkin bir kadın olacaktı. Yıllar çabuk geçiyordu. Ama Marta böyle söylemişti. Doğuracağı zaman kızının uzaklaştırılmasını istemişti. İhtiyar ebe Anna'yı almaya nasılsa gidecekti Olai. Magda'yı da yanına katmalı, doğum bitene dek amcasının yanına bırakmalıydı. Yetişkin bir kadın olduğunda onu nelerin beklediğini bilmek için henüz çok küçüktü Magda. Marta böyle söylemişti. Olai'nin onu dinlemesi gerekiyordu. Oysa Magda şimdi yanında olsun isterdi. Küçüklüğünden beri anlayışlı, akıllı bir kız olmuştu Magda. İyi bir kızı vardı Olai'nin. Ama Yüce Tanrı belli ki onların başka çocuğu olsun istememişti. Marta bir daha gebe kalmamıştı. Yıllar geçtikçe de başka çocukları olmayacağını kanıksamışlardı. Böyleydi, yazgıları buydu. Yüce Tanrı onlara Magda'yı verdiği için minnettarlardı.
Magda olmasaydı Olai'nin abilerinden, büyüklerinden biraz yardım alsa da çoğunu kendi elleriyle yaptığı evlerinin bulunduğu bu adacıkta işler biraz garipleşecekti. Marta'ya evlenme teklif ettiğinde bu adacığı, küçük Holmen'i önceden satın almıştı bile. Çok az bir para vermişti. Neyin nereye kurulacağını iyice düşünüp taşınmış, esintiden, yağmurdan korunaklı bir yer seçmişti. Kayıkhaneyi ve iskeleyi nereye yapacağını da önceden belirlemişti. İlkin iskeleyi kurdu. Ardından Holmen'in batısına, denizin dalgasından, esintisinden korunmuş, karaya bakan bir yere evi yapıp bitirdi. Evet, belki çok büyük, çok geniş değildi ama yeter de artardı. Şimdi Marta içerideki odada yatıyordu ve sonunda ona bir oğul doğuracaktı. Küçük Johannes doğacaktı birazdan. Bundan kuşkum yok diye düşündü Olai. Mutfak masasının başındaki sandalyesinde. Başını ellerinin arasına almış otururken tek istediği bir terslik çıkmaması, doğumun sağlıklı geçmesi, bebeğin bir an önce doğması, küçük Johannes'in Marta'nın karnında gereğinden uzun kalmaması, Olai'nin annesine olanların Marta'ya olmamasıydı. Devamı kitapta. İyi okumalar.